Röportaj yapalım. Geç kaldık.
Dur hadi yapalım. Tamam. Celil Nalçakan.
Hadi yapalım. Tamam.
Evetler gitti, görüyor musun müdür?
Evet. Ufak bir kaçırdık ama.
Gel abi.
Evet. Hazır mıyız? Hazırız. Evet, Celil Bey. Evet'i kaçırdık.
Evet'i kaçırdık.
<laughs> Birazcık geç kaldık.
Vallahi kaçırdık ya. Vallahi abi yani düğünden düğüne koşturmaktan <laughs> bazılarını bile kardeşimizin düğününe geç kaldık. Geçen de Berkay'ın düğünü vardı.
Hı hı.
Benim yani set bittiğinden beri hayatım ev, düğünler ve kuyumcular <laughs> arasında gidip gelmekle sürüyor yani.
Hı hı. Bu sefer tam altı mı takacaksın?
Musa hocam her zaman benim kardeşim yani her şeyin en iyisine layık.
Her zaman. Peki efendim siz bayağı da tanıyorsunuz diziden de dolayı olarak da aşklarına da bütün süreçlerine hakimsiniz en azından bir kısmına.
Tabii, tabii. Yani tabii yani bir sezon 3 senedir devam ediyor.
Ha. Hı hı.
3 yıldır şahidim. Çok da severler birbirlerini. Çok da güzel severler. İnşallah bir ömürde mutlu olurlar kardeşim.
Sizden de örnek şey aldılar mı? Tavsiyeler aldılar mı evlilikle ilgili?
Estağfurullah abi, ben bekarım benden.
Hayır, hayır.
Ben hiç evlenmedim ki.
Ve bir büyük olarak.
Konuya o kadar hakim değilim ki ben.
Hakim değil. Bir büyüğü olarak yine de.
<laughs> Yok, ben mutlu olsunlar abi. Onun dışında hiç ne söyleyebiliriz ki? Hayat onların hayatı ve bir artık birlikte devam edecek.
Hı hı.
Ne mutlu.
Hı hı. Ne mutlu. Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Siz de geç kaldınız.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Haydi eyvallah babalar.
Sağ olun.
Görüşürüz. Neresi acaba?
17 numaralı masa.
Tamam, bulurum ben.